Herkese merhabalar. Şimdiki videomuzda yaptığım organizörlüğü göstereceğim. Çok şirin. Böyle iplerle saçlar yaptık. Evalara yapıştırdık. Bu şekilde. Arkasına da dosya koydum. Bu şekilde dosyam vardı. Ve içine bir tane böyle defter. Buraya da şeffaf oyuncağın kapıyla yaptım. Bant yapıştırdım. Ondan sonra evalarla yaptım buraları. Şöyle bir tane kalem koydum. Uygun. Buralarda kağıtlarımız var not almak için. Şurada da var. Ve arkadaşlar burada da kalemlerimizi ko- koymak için yer var. Bunları da evalarla yaptım. Şimdi diğer arkaya geçelim. Arkadaşlar burası burası Eva'yla kart ilk istediğiniz renkte karton Eva'yla sabitliyorsunuz. Keçe arkadaşlar kartonun üstüne. Bu da bir tane keçe. Alt, altında cırt cırt var şu şekilde. Burada da stickerlarımız var. İçi de Eva'yla bu şekilde yaptık. Burası da böyle kalem kutu olabiliyor şu şekilde. Bu karton pembeyle yaptık. Buralara Eva şöyle ilk koyduk. Böyle yaptık. Buraları da öyle. Bir de içine bir tane bir iki tane koyması için bu böyle yaptık. Arasına Eva koyduk. Ve yapıştırdık buraya arkadaşlar. Bu şekilde olabiliyor. Ya, yazılabilecek bir sürü yerler var bu şekilde. Arkadaşlar e, bura, buralarda yazılar yazıyordu. Biz kağıtla kapattık ve stickerlar yapıştırdık. Şöyle bir sürü. Arkadaşlar burada da burada bir tane cetvelimiz var. Ve kitabım var burada. Şuraları kağıttan yaptık. İlk böyle yapıştırdık. Ondan sonra böyle yapıştırdık üstüne. Ama şurasını yapıştırmadık. Sadece buralarını yapıştırdık. Bir de arkadaşlar burada dosya var. Dosyamı da bunun arkasına yapıştırdık. Bu şekilde arkadaşlar dosyamız. Arkadaşlar organizatör yaptığımız çok işe yarıyor benim. Kuru kalem, keçeli, kağıtlar, içinde her şey var, cetvel. İşte ben de istediğim yere götürüp yapabiliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Diğer videoların bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Senin.